Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Zalim domdom aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe Reis. Ne yapıyorsun? Nasılsın ya?
Ben iyiyim de sen iyi değilsin aşkım. Daha doğrusu iyi olmayacaksın. Sebebini istersen direkt kankilerimize bir göster.
Kankilerim, kankilerim. Bugün yine Ayşe Reis'in yorumlarda seçtiği bir ceza. Her öldüğümde bir adet muz yiyorum. Evet, şu an burada 1 kiloya yakın muz var. Allah bereket versin. Güzel durmuyor şekli şemali. Hepsi çürümüş gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. O bana satan marketçi var ya. Seni bulacağım oğlum. Bu videoyu izliyorsan var ya, bu muzları bir çürük çıksın ben sana soracağım. Neyse reis, yine antirik kuntirik bir ceza bulmuşsun.
Aşkım aşkım ben kendim asla ve asla muz sevmem arkadaşlar. Hiç yemem demiyorum. Böyle pastanın içinde falan yerim ama muz sevmem. Ve muz öyle bir şey ki bir tanesi bile insanın ağzını tuhaf yapıp tıkar. Sen bu VS'de yandın aşkım. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü var ya seni ağlatacağım ve ne kadar muz varsa yiyeceksin. En az 10.
En az 10 mu? Bir dakika, kaç tane var?
Evet.
2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani totalde 13 kere ölmem gerekiyor da benim gibi bir adam sizce 13 kere ölür mü arkadaşlar? Sadece arkanıza yaslanın. Çayınızı, bisküvinizi, çikolatanızı ya da yiyecek herhangi bir şey alın. Videonun keyfini çıkarın kankiler. Ama tabii ki bir like atarsınız. Kanala abone olmayan kardeşlerim de bir abone olursa bizi çok mutlu eder. Ceza fikirlerinizi de yorumlara yazın. Lafı daha fazla uzatmadan muz yemek için VS'mize ne yapalım reis?
Geçelim aşkım aşkım.
Hadi geçelim bakalım bizi neler bekliyor. Hadi bakalım M4 abi de reis, senin bile M4'lü alma ihtimalin yok ki. Bari oha! Niye bu kadar canın fazla senin gülüm?
Aşkım çünkü yeni doğmuştum da birazcık.
Mermi 100 mermi. <laughs>
Çok güldün aşkım, ye bakalım o muzu.
Vallahi sırf muz yiyebilmek için yaptım.
Hadi.
Ama bak öyle gelme şimdi. Bekle.
Ben gelirim.
Arkadaşlar muzlar Allah'ta ufakmış. Ama canım bir kaldı şu. Nasıl ya?
İkinci muzun da ye. Ayşe Reis ne demek M4'te alamaz ya? Hayırdır?
Dur bekle. <laughs> Muzu açma süresi bırak bana ya. Allah Allah.
Vallahi bırakamam, hazır etseydin.
Hazır etme gülüm. Sinekler konar sonra muzun üstüne.
Hadi aşkım hadi, yaz ayı mı bu?
Abi bu muzlar kelek mi? Gülüm.
Karpuz mu bu, kelek olsun?
Sana bir şey diyeyim mi? Salatalık gibi kıt kıt ses çıkıyor lan. Muzdan kıt kıt ses çıkar mı?
Bak şu an oynamıyorum aşkım, farkındaysan.
Oynuyor, problemi yok. Hadi. Oğlum oha 100 mermi.
Gel aşkım.
Mermi ateş bitmez lan. Neredesin sen prenses?
Canım aşkım.
Güzel aşkım.
Hayır. Seni ben var ya, seni ben şimdi ne yaptım?
<laughs>
Seni ben şimdi ne yaptım? Elek gibi ezmedim mi?
Hadi.
Hadi.
Bekle. Ben seni tavayla öldüreceğim oğlum.
Gülüm 100 mermi 100. Ama tavayla öldüreceğim dedim, tava çekmiyorsun. Ayıp etmiyor musun? Sen bana tava at.
Gel.
Ben iki tane şey demedim.
Muz yersin aşkım.
Ay o cümleyi tamamlamadım.
Yersin.
Vallahi tamamlamadım.
Yersin. Hadi bakalım. <laughs>
Oğlum muzlar gitgide büyüyor lan şaka maka. Oh. Size birazdan arkadaşlar muzun açılma taktiğini göstereceğim. İyi seyredin. Bekleyin bunu yedikten sonra tabii ki. Muz şu anda hiçbir şekilde benim midemi acıtmadı. Gayet güzel. Lezzetli. Ama
Oynuyorum aşkım ben.
bunun ileriki zamanları nasıl olur? Ne yapıyorsun?
<laughs> Yeşil yeşil göremezsin diye düşündüm.
Mermiyi de çok güzel değiştiriyor. Farkında mısınız arkadaşlar?
Canımız da doluyor, çok güzel.
Canımız da doluyor da benim canım az. Allah.
Sen iki muz yiyecek misin? Uy!
Nasıl lan? Ama ne?
Bu ne lan? Bu neydi lan böyle?
Gülüm canım zaten bir de ne bu neydi lan böyle? Nere?
Sakin ol.
Seni öldürürüm de sonra muzu yiyeyim arkadaşlar.
Neredesin?
He, ne diyorduk?
Sen şimdi hayatın hatasını yapmadın mı çocuk?
Muzun normal insanlar arkadaşlar buradan açar ama vuramazsın sayılmaz. Bak ben de vururum. Vurma Ayşo. Vallahi ben de vururum.
Tam vurmuyorum. Tam vurmadım.
Muz arkadaşlar normalde alt kısımdan açılır. Bakın böyle açılır. Bu taktiği de yazın bir kenara. İnce taktiktir. Hayat kurtarıcı bir taktiktir. Manitanıza hava atabilirsiniz böyle muz açma şeyleri kullanarak. Çürük. Allah.
Aşkım ben seni bekleyemem böyle ha. Sürem gidiyor.
Süren gidiyor da bana mı gidiyor? Ne yapayım? Muz yiyoruz buradan aslında ya.
Ben geliyorum o zaman. Karışmam.
Hadi başla. Neredesin? Oo, peki. Ben var ya bence
<gasps> Canım gitti.
en son yiyeyim muzu.
Alan dışına çıktım yanlışlıkla reis.
Ha, o yüzden mi vuramadın beni?
Evet, evet aşkım. Aa, ayıp etti.
Ben sana bir tava atmadan senin aklın başına gelmeyecek. Hop. Vuramaz ki. Vuramaz ki. <laughs>
Lan! Senin ben şimdi... Sen naneyi yemedin mi?
Oha. Lan ne yapıyorsun? Oo canım bir kaldı.
<laughs>
Bir tane vurdun da gülüm.
Ben vururum aşkım. Nereye saklandın sen? Çık o delikten.
Sana bir Ali Cengiz oyunu.
<gasps>
Arkadaşlar tava iyi seyredin şimdi. İyi seyredin şimdi. Hop. Zınk. <laughs>
Canın kaç. Canın kaç aşkım.
Canım full yelek yok. Ne yapıyorsun? Ya ama.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Tamam gülüm bekle.
Ben beklemem. Bana neymiş?
Bana neymiş? Nasıl bana neymiş canım?
Bana ne? Beklemiyorum.
Ya arkadaşlar bu muzları açmak sıkıntı ya. Tamam bir kere muz yiyeceğim arkadaşlar. Video sonunda yerim. Pusucu şu.
Bana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Vallahi gözükmedin ama çok güzel refleks attım. Canın kaç kaldı? Zınk.
Gel. Bak canıma anca böyle yaparsın. Silaha geçersin bak.
Ben hainim.
Bak. Bak çocuk.
Ben zalimim. <laughs> Kaç headshot'tı?
<gasps> Ben niye enayi gibi tavayla geliyorum? 2 muzum var ha yiyecek.
Tamam be. Ölümsüzlüğü var arkadaşlar. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. <laughs> Kapının arkasında.
Sen nereden çıktın ya böyle? <giggles> Ya ama çok sinirliyim.
Oo, çok güzel.
Şu an ben aşırı derecede sinirlendim.
İki muz bana koymaz. Değil 2. 12 tane yerim.
Aşkım bak silahsa silah, tavaysa tavayla gel, beni dellendirme çocuğum.
Tamam tava gel. Canım bir kaldı tava. Şaka yapmıştım. <laughs>
Benim aşkım ama bak çok sinirliyim.
Ağlama.
Acırsam ne olsun?
<laughs>
Hadi bakalım 3 muz hadi.
Ölümsüzlüğüm var, sen ona dua et.
Ağlama oyna hadi.
Oynuyoruz lan.
Lan!
<laughs> Ne?
Ne? HS mi? HS mi?
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi vurdun ve canım bir kaldı. Ucuz yırttım diyelim. <laughs> Arkadaşlar bu vuruş. Ne? Lan! <laughs>
Ben kankilerimize gelsin. Hadi bakayım.
Tamam 2 muz yiyeceğim. <laughs>
Ne? Ne? 2, 4.
Ne 4 oğlum, abartma.
Sen deli misin? Kaç saattir vuruyorum ben?
Yok 14 yiyor bana. Ölümsüzlüğüm var. Tamam.
Kaç muz yiyeceksin? Şu an sayıları mı karıştırdın?
Ben kaç tane yedim ki tut? Aa dur, oyun takıldı ya. Aa ne çekmiyor? Kur'an çarptı. Aa alana düştüm. <laughs> Vallahi alana düştüm.
Kendini.
Oh be.
Kaç tane yiyeceksin yavrum şu an?
Gülüm 2 tane 3 tane mi? Ben anlamadım.
Ya sen yalancı bir insan oldun. 5 en az ha.
5 en az mı? Nereye mi yiyeceğim ben 5 tane muzu peki?
Umurumda mı peki?
Değil mi? Oğlum çok kötü olmaya başladı. Ben çok cıvıttığım için sen böyle oynuyorsun, farkındasın değil mi?
O tavayı yedin.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ya var ya canın yoktu canın.
Oy! Vallahi yok reis, biliyor musun? Çok güzel vuruşlar değil mi bunlar arkadaşlar? Yani artık kaçarı yok.
Ya abicim ya ben niye kestim ki o mermiyi?
Allah geliyordu. Hadi.
Sen hainsin. Sen kaçarak oynuyorsun.
Hadi. Hadi. Ne oldu lan?
Ya ben çok çok iyi oynuyorum. Ne oldu mu?
<laughs>
Senin tava yiyesin geldi herhalde.
Sen bana bu saatten sonra tava at, harbi diyorum 2 tane ekstra ekleyeceksin. 5 tane mi? 7 tane yiyeceğim. Canım bir. Keşke tavayla gelseydim.
Gel tavayla gel. Gel ikimiz de tava.
Yok. Şimdi yeleğim yok reis. Ben tavayla...
Öbür taraftan çıkar sandım.
6 muz oldu.
6 tane yemem bu arada.
Umurumda mı bu arada?
Benim de umurumda değil. Kimin umurunda o zaman? İzleyicilerin umurunda. Çok güzel bir vuruş daha geldi.
Tavayla geliyordum ben. Dua et sen.
Sen tava yemek istiyor musun? Şu an bana sadece onu söyle.
Sen tava yemek istiyor musun? Silahsız full tava gel.
Arkandayım. Yanlış yere gidiyorsun.
Neredesin sen şu an? Bak silah çektin ama canımı attın yani şu an.
Hayır canım, silah çekmeyeceğim, söz.
Söz mü? Senin sözüne güven oluyor mu lan?
Hayır!
<chuckles>
Allah! Kalbim var ya küt küt atıyor. Nasıl yaptın?
Kalbim duraksız haykırışlarda. <chuckles>
Riske atamazdım arkadaşlar. Şimdi kaç muz ben anlamadım ki olayı abicim.
Yedim o.
Ben şu an kaç tane yedim peki? 1, 2,
Bak ben 10 sayı almışım. Ona göre hesaplayacağız.
tam 4 tane yemişim ben. Ha 5 tane yemişim, 5 tane.
6 tane. 5 tane yemişsin. Bir de tavayla alırsan 2 sayı dedin. O vardı.
Hayır canım, tamamlamadım.
5 yani totalde 6 tane.
Hayır ya, onu tamamlamadım reis.
Cümlen ağzında kaldı. Tavayla öldü.
İşte tamamlasaydım eyvallah ama tamamlamadım o cümleyi.
Ay yazıklar olsun aşkım, ne diyeyim.
Yazıklar olsun o gözlerine, beni bırakıp gittin yaban ellere. Bu arada şarkıyı ben uydurdum arkadaşlar.
Nasıl oynadım?
Çok güzel oynadın maşallah.
Ne sandın oğlum?
Güzel güzel.
Zınk.
Etti size bir. Kaç tane? 5 tane yiyeceğim değil mi?
Yani bana kalırsa 7 tane yemesi lazım. 2 kere de tavayla vur 2 sayı dedin. Ama sözünde durmuyorsun. Ne yapalım aşkım?
Ayşe ben yiyemem lan bu kadar. Şaka maka harbiden kaydı durdursak mı arkadaşlar, ne yapsak?
Tamam. Şu an kaç tane yedin?
Bayağı yedim reis. Hani bayağı.
Aşkım sana üzüldüğüm için bir indirim yapacağım.
He.
Şu an 5 tane daha yemen gerekiyor ya.
İkisini yedim bu arada. 3 tane kaldı. <gasps> Ah.
Tamam. Bir tanecik daha ye, ikisini yeme hadi.
Zaten yediklerim genelde büyük arkadaşlar. İki tane yedim ufak muzlu. Geri kalanlar büyük ya.
Arkadaşlar dua etsin, ben çok insafiyetli, insani davranıyorum, anladın mı? Vicdanlı davranıyorum ve kendim de muz sevmediğim için arka arkaya o kadar muz çok bayar.
Hop.
O yüzden üzülüyorum aşkım.
Bunu alalım.
Bu iyiliğimi de unutma, tamam mı? Sen bana yumruk tava atıyorsun ya, bak bunu unutma ha.
Unutmam.
Bir de muz küçük bir şey de değil yani.
Yo bunlar biraz ufak da. Bazıları büyük de aralarında. Abi güzel değil ya. Yani bazı muzlar var cidden yedik bütün gerisi geliyor. Bal gibi oluyor. Ama bu salatalık gibi. Sevmiyorum böyle muz. Kelek reis bunlar.
Saman gibi, saman gibi değil mi tadı?
Yani böyle saman gibi de denebilir. Bunlar genellikle arkadaşlar pastaneler falan oluyor böyle muzları. Pastaların içine dilimleyip koyuyorlar.
Keşke çikita muz alsaydım ya. Çıktı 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 çıktı. <laughs>
<laughs> Bu arada kankiler ben yorumlardan buldum tekrardan bu cezayı. O yüzden yorumlarınız benim için önemli. Hepsini okuyorum. Bazılarınızın hayal gücü maşallahı var da yani. Aşkımı da öldürüp zehirlemek istemiyorum, Allah korusun. Bazıları çok kötü şeyler yazıyorlar aşkım ha.
Arkadaşlar kabukları gördünüz.
Haberin olsun.
Oğlum siz de düzgün cezalar yazın be kardeşim. Size de Allah'tan dedik ki dünya üzerinde yenilebilecek şeyler yazın ama gidip de bana yenilebilecek diye de şey yazmayın. Sirkeymiş, cartmış, curtmuş böyle değişik. Hadi bir tane de sizin için yiyorum. Cezamı tam manasıyla çekim reis. Sonra demesinler GEBLO işte oyun bozanlık yapıyor. Madem bu kadar şey yiyemeyeceksin niye ölüyor falan demesinler. Ben bu kadar yorumlara gelemem. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi bizle paylaşın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.